Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
İyi, nasıl keyifler?
Süper, bomba gibi.
Bugünkü program nedir?
Bugünkü program e, iki tane yer göstermem var.
Hı hı.
Bir tane müşterime kira kontratı dolduracağım. Kira kontratımız olacak. Bir tane de müşterimin yer arayışı var. Onunla ilgili belli bir araştırma yapacağım.
Bayağı yoğun.
Normal.
Normali bu mu?
Evet.
Süper.
<laughs>
Nerelerde peki bu şeyler, işler? Hangi bölgede aldığın portföylerde?
Ee, yer göstermem Bağdat Caddesi bölgesinde.
Hı hı.
Araştırmam da Bağdat Caddesi bölgesinde olacak.
Satılık mı?
Bir tanesi satılık, e, bir tane kiralık. Yer göstermemin bir tanesi de satılık.
Onun şeyi nerede?
Yani
Bölge nerede? Yer gösterme.
yer göstermem Çift Havuzlar'da olacak. Hasan Ali Yücel sokakta, Çift Havuzlar Rezidans'ta yapı merkezinin yapmış oldu.
Hı hı. Peki bu portföylere müşteriler nereden geldi?
Bu portföylere müşteriler, satılık olan yere müşterim Instagram'dan geldi.
Hı.
Instagram'da aktif pazarlamamız işe yaradı. Sahibinden de onca e, üst sıra doping almamıza rağmen vesaire artık sahibinden de etki alamıyoruz. Sosyal medya reklamlarından iyi geri dönüş alıyoruz.
Hı. Peki her portföy yapıyor musun sosyal medya reklamını?
Ağırlıklı olarak satılık portföylere so- sosyal medya reklamı yapıyoruz.
Hı. Farklı pazarlama faaliyetleri nedir peki?
E, mail atıyoruz. Daha öncesinde müşterilerin bildirdikleri mailleri topluyoruz. Bunların datasını oluşturup mail atıyoruz. Maille bilgilendirme yapıyoruz. Telefonla arayanları e, burada portföyümüz çıktı diye bilgilendirme yapıyoruz. En önemli bir e, müşterilerin hoşuna gider özellikle yaptığımız pazarlama çalışmalarında e, V R çekim yapıyoruz dairenin içinde.
Hı.
O V R çekimleri otomatik olarak o bölgede daire arayanlara gönderiyoruz. Oradan ciddi anlamda geri dönüş alıyoruz.
Hı. Yani aslında mevcut bir datan var. Bayağı bir ciddi anlamda bir datan oluştu. Onlarla paylaşıyorsun.
Öncelikle kendi datam ve ofisimizdeki çalışan arkadaşlarımızın datası.
Hı hı.
Yani ofisteki çalışan başka yerde de arkadaşım Bağdat Caddesi'nde bir şey varsa o benimle paylaşıyor datasını.
Hı hı.
O dataya o portföyün V R çekimini attıktan sonra geri dönüş oluyor. Yani zaten ben şöyle bakıyorum olaya. Biz yüzde yüz pazarlama faaliyetinden yüzde birini tutturup o yüzde bir müşteriye daireyi satıyoruz. yüz tane müşteriye daire satmıyoruz. Onlardan bir tanesi tutsa biz başarıya ulaşmış oluyoruz.
Peki seninle alakalı farklı eee, Bir hizmet kalemi var. İşlem bittikten sonra çok ciddi anlamda müşterilerin e, isteklerini devam ettiriyorsun hala. Yani evinde olan belki bir, benim bildiğim bir buçuk iki yıl geçmesine rağmen evde bir e, mutfaklarında olan bir problemle alakalı çok ciddi bir ustalarla alakalı bir destek ve kiralık dairede değildi yanlış hatırlamıyorsam. Satılık bir daireydi.
Evet.
Bu seni yormuyor mu?
Yani yormuyor mu? Aslında o müşteriye de yeni bir müşteri gibi bakıyorum. Yani onu ben huy edindim galiba.
Hmm.
Satış işlemi de olsa, kiralık işlemi de olsa, benimle hiç bağı kalmasa da o insan bana bir müşteri daha kazandırır.
Peki o tadilatla alakalı ya da farklı, ya ben şeyi de biliyorum ya, evinde bir kadın ihtiyacı, hizmetli bir kadın ihtiyacı olsa bile seni arıyorlar. Yani bunu yapmadığın zaman bir müşteri kaybına uğrayacağın için mi yapıyorsun yoksa çok gönülden, iç, içten gelerek mi yapıyorsun bunu?
Evet. Alışkanlık oldu artık. Onları iş olarak görmüyorum.
Hı. Ha.
Ben de yaptığımın farkına varmıyorum ama siz dışarıdan, siz arkadaşlarım vesaire Eralp ne yapıyorsun diye bana bazen soruyorlar.
Evet.
Diyorum kadını kaçmış evden. Acil kadın bulmam lazım. Sürekli bölgede olduğum için e, ister istemez de işte sekiz dokuz yıldır da bu sektörün içinde olduğum için artık insanların o ihtiyaçları çok zor bir ihtiyaç olsa bana çok kolay oluyor.
Hı hı.
Çünkü telefon datamdan dört bin beş yüz kişinin arasında bir kişi onun aradığı kişi oluyor.
Hı hı. He.
Sadece te- aynen telefonuma bakmam yeterli oluyor.
Yorulmadan yapıyorsun aslında onları da. Keyif alarak yapıyorsun.
Ya bir de hiç kimseye hem çalışan kişiyi kötü kişiye yönlendirmem, hem kötü kişiyi çalışan kişiye yönlendirmem.
Hı hı.
Ondan dolayı da o çalışanlar da benden memnun. Hani o temizlik görevlisi, işte elektrikçi, e, marangoz vesaire.
Onlara sonuçta bir iş sağlıyorsun.
Onlara da iş sağlıyorum. Onlar da o gittiği işlerden başka işler kaptığının farkında ve e, aynı şekilde onlar da bana iş sağlıyor.
He.
Ben onlara iş sağladığım için.
Güzel.
Kazan kazan felsefesi.
Peki Eralp, yaklaşık e, sekiz yıl bitti, değil mi?
Evet, iki bin on birde başladık
Peki iki bin on birden iki bin on dokuza ne değişti gayrimenkul sektöründe?
gayrimenkul sektöründe. Yani şöyle her sene değişiyor aslında. Ben onu yani her iki senede bir bizim sistem değişiyor.
Hmm.
Çalıştıklarımız değişiyor. E, pazarlama faaliyetlerimiz değişiyor.
Gelişiyor mu aslında? Değişiyor da gelişiyor değil mi? Geliştirmemiz gerekiyor.
Gelişiyor. Çok gelişiyor ve müşteriler çok hızlı olmamızı istiyor.
Hmm.
Yani eskiden işte size e, bir müşteriye cumartesi gününe randevu verirken perşembe gününden cumartesi.
Hı hı.
Şimdi hemen görmek istiyor. Bunun da nedeni bir işte artık
Teknolojinin gelişmesi olabilir mi bu? Yani hızlı erişim, hızlı erişimin.
teknolojinin gelişmesi. Aynen. Ee, kuşak değişiyor.
Hmm.
Eski kuşaklarda çünkü insanlar randevu verirdi. O ran- cep telefonu olmadan önce o randevu saatinde adamın gelmesini beklerdi.
Hmm.
Bir saat, iki saat. Geçenlerde bir müşterim anlatıyor. Bütün gün bir müşteriyi bir otelde bekledim diyor.
Hmm.
E şimdi öyle değil. Beş dakika bile geç kalsan Müşteri hemen bir sıfır yenik başlıyorsun işte.
Hı.
Ondan dolayı devamlı müşteriye hızlı geri dönüş, hızlı servis.
Ama alımlarda aynı hızı da sağlayamıyorlar kendileri, değil mi? Serviste sadece hizmet kısmında hız bekliyorlar.
Evet, alımlarda hı, yok.
Alım alımda aynı hız sağlanıyor mu?
Acaba acaba.
Peki
Orada da top bize geliyor işte.
peki ha.
Onu hızlandırmak bize düşüyor.
Şimdi e, hizmetin hızıyla alakalı sen bu konuda e, bir de motor aldın değil mi? Hızlı bir şekilde servis verebilmek için.
Evet, evet.
Bu ondan kaynaklı herhalde.
Ya onu ilk önce hobi amaçlı almıştım.
Hı.
Sonrasında ilk motoru kullanıyorum tabii. Müşteriler arıyor.
Hı hı.
Tamam diyorum, beş dakika sonra gelirim.
İnanmıyor.
İnanmıyor, beş dakika sonra orada oluyorum. İşte şu an daire gösteriyorum. Suadiye tarafındayım. Sahrayı Cedid'e bir on dakikaya kadar gelirim. İmkan yok diyor. Diyorum ben motorluyum.
Hı.
Sorun yok. Bir on dakika sonra orada oluyorum. Ee, bir gün bir müşterim on dokuz Mayıs'tı galiba. Cadde kapalıydı. Kendisi de yurt dışına gidecekti.
Hı.
Eralp Bey biliyorum cadde kapalı ama işte gelir misiniz vesaire. Gelirim dedim. Ge- gittim. Çok teşekkür ederim dedi girmeden önce.
Hı.
Çıkarken teşekkür etti. Ondan sonra ya sizi de işte bu cadde trafiğinde soktuk vesaire, yollar kapalıydı geldiniz vesaire.
Hı hı.
Müşteri bana böyle az önce demiştim bir sıfır yenik başlıyoruz geç kaldığımız zaman.
Hı hı.
bir sıfır öndeydim müşteriye.
Hı.
İstediği saatte istediği yerde olduğum için.
Peki bu çok ciddi bir yoğun tempom var. Ben de çok iyi biliyorum. Servislerin, telefonların hatta şu an bile sürekli telefonu çalıyor arkada.
Hı hı. Evet.
Ee, ailene nasıl vakit ayırıyorsun? Dedim.
Ya öncelikle bana bu çok mesai harcıyormuşum, çok çalışıyorum, yoğun çalışıyorum diye düşünmüyorum ben bu işi.
Hı
Normal hayatım olarak görüyorum. Yani işe gidiyormuşum, işten geliyormuşum, işte zaman çok harcıyorum diye düşünmüyorum.
hı. Hı.
Genelde de ailemin bir ihtiyacı olduğu zaman işi hemen orada bitirip ailemin yanına gidebiliyorum. Veyahut da ailem kesinlikle yani işimiz o kadar güzel.
İhmal de etmiyorsun sonuçta onları. Zaman yönetimini iyi yapıyorsun o zaman.
Sonuçta istediğim zaman istediğim yere gidebiliyorum.
Hı hı.
İstediğim yerde yemek yiyebiliyorum. İstediğim tatile çıkabiliyorum ve bunun belli bir gün sıralaması olmuyor. Eşim o tatil yerinde kaldığı zaman ben gidip geri dönüyorum.
Hı hı.
Burada İstanbul'da işimi halledip sonra tekrar tatile gidebiliyorum.
Süper.
Yani bu da çoğu sektörlerde yapamayacağım, yapamayacağımız bir iş.
Hı hı.
Ondan dolayı benim İstanbul'da çalıştığım benim gözüme gelmiyor.
Peki müşteriler neye göre karar veriyor? Fiyata göre mi, bölgeye göre mi, onlara yaşatabileceği duyguya göre mi?
Hı hı.
Etkileyen faktörler nedir? Alımda özellikle.
Hanımlar genelde mutfağın büyük olmasını istiyor.
Hmm.
Mutfak büyük olduğu zaman ve temiz, yani eski bir ev bile olsa mutfak temiz olduktan sonra, evin içi de temiz olduktan sonra o hanım e, o eve alışıyor. Ama güzel bir ev, içi vasat olsa, yani temizlik yapılmamış olsa, toz, toprak vesaire, bir yerde bir pislik görse vesaire,
Hı.
işimiz biraz daha sıkıntıya giriyor.
O yüzden servis vermeden önce çok önem gösteriyorsun değil mi temizlik?
O yüzden gerçekten evet, servis vermeden önce e, yeri geliyor mülk sahibine daireyi boyatıyorum, temizletiyorum.
Hı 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 hı
Eski de olsa ev, yeni de olsa. Unutamadığım işlemim, e, bir müteahhitimiz vardı. Kendisiyle sürekli görüşüyorduk.
hı hı
Yetki istiyorduk, pazarlamak istiyorduk portföyünü. Kendisi de yetki vermiyordu. Biz de yere pazarlamıyorduk. Ve fiyatı da yanlıştı. Daha sonrasından yetki vereceğini söyledi. Fiyat çalışması yaptık. Dedim kendisi yedi yüz elli bin dolarla son razıydı daireyi satmaya.
hı.
Dedim satış fiyatı olarak dokuz yüz bin dolardan çıkacağız.
Hı.
Şaşırdı tabii, ben satamadığımı sen nasıl satacaksın?
Bir de yüz elli bin dolar fazlaya.
Bir de yüz elli bin dolar fazlaya.
Hı.
O zaman zaten komisyon olayını kapattık. Vereceği hizmet bedelini kapattık orada.
Hı.
Hizmet bedelini anlaştık. Sonrasında kendisini hiçbir pazarlama yapmıyordu.
Hı.
Müşteriyle de düzgün ilgilenmiyordu. Ve müşterilerin o bölgede o maldan haberi yoktu.
Hı.
Sitenin dışından iki bloklu bir yer gözüküyor ama içerisinde farklı bir dünya var.
Hı hı.
Onunla ilgili güzel pazarlama faaliyetlerimizi yaptıktan sonra bir buçuk ay gibi kısa bir sürede
Hı hı. Kaç satıldı?
sekiz yüz yetmiş bin dolara satıldı. Pazarlama çalışmasını başlattıktan sonra bu portföyle ilgili çok güzel bir broşür hazırlamıştım o zaman.
Hı hı.
Ee, o broşüre Q R kodlu V R çekimini de eklemiştim.
Hı hı.
O broşürü de, e, böyle biraz daha üst kesim, e, bayan kuaförlerine bıraktım.
Hı
Orada evi görecek kişi e, portföyü görüyor. Resimlerini çok beğeniyor.
hı. Hı
Cep telefonuna V R çekimini gönderiyorum.
hı.
V R çekiminden de çok etkileniyor. Eşiyle beraber daireyi görmeye geliyorlar.
Hı hı.
Daha sonrasında ben eşi de ikna olsun diye o portföyden daha pahalı mülklere de gezdiriyorum kendisinde.
Hı hı. Hı.
Bu sefer eşi de fiyatın doğru olduğunu düşünüyor.
Hı.
Ee, ve bir gün en önemlisi de o portföyü satış kapamamdaki en önemli olayım da e, yerin sosyal tesislerinde kafeterya vardı ve o her pazar orada kahvaltı yapıldığını biliyorum.
Hı. Hı.
Bir gün özellikle o pazar günü o kahvaltı saatine getirdim servisi.
Hı.
Ve sitenin o kalabalık halini de gördüler. Çocukların oynadığını, aile yaşantı, herkes birbirinin arkadaş olduğunu.
Aile yaşantısında gördü.
Ve sitedekiler de o kişiyle hemen orada tanıştı. Aa, merhaba, hoş geldiniz, buyurmaz mısınız?
Hı.
Vesaire. O sıcaklığı da hissedince.
Hı.
Ben de dedim ki bununla ilgili bir atasözü var. Ev, ev almayın, komşu alın.
Hı.
Hala düşünecek misiniz?
Hı.
Bu, bu sitedeki kalan son daire. Bundan sonra da bu sitede satılık daire çıkmayacak dedim. Ve ertesi gün tapu işlemini yaptık.
Süper. Müşterilerin bir kere te- temas ettin ya da işlem yaptığın müşterilerin senden vazgeçememesi ve uzun yıllar boyunca seninle çalışmasındaki e, sır nedir?
İlk başta iletişimimizi koparmıyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında zaman içerisinde bizi aileden birisi gibi görüyorlar.
Hı hı.
Dediklerimize inanıyorlar. Biz de tabii bundan dolayı da rahatlıkla e, yetki aldığımız için olayları çözebiliyoruz. Ufak bir sorun da olsa kendi yetkimize dayanarak hemen haber vermeden bile çözüyoruz.
Haber vermeden bile.
Bu da onların çok hoşuna gidiyor.
Hı hı.
Belli bir zamandan sonra da kendilerinle ilgili bir iş olduğu zaman sadece bana bilgi veriyorlar.
Hı hı.
Eralp, şurada bir dairemiz çıkacak. Arkadaşımızın dairesi boşalıyor. Sen orayı kiralar mısın dediği zaman da referansına da beni danışmanı gibi değilmiş, sanki kendi bir yeğeniymiş gibi anlatıyor.
Hı. Hı hı hı.
Benim para kazanmam için kendisi bana bir fayda sağlamak istiyor.
Hı.
Ondan dolayı da e, rahatlıkla kendi işlerimizi rahatlıkla bitirebiliyoruz.
Aslında sen de daha rahat ediyorsun değil mi yani öyle bir baskı altında hissetmiyorsun kendini.
E, kesinlikle kesinlikle kendimi ifade etmek zorunda kalmıyorum.
Hı hı hı. Hı.
Ne hizmet bedelini konuşuyoruz o zaman, e, ne ne de vereceğim hizmeti.
Ya da vereceğin hizmeti. Hı
O çünkü beni o güvendiği arkadaşı kendine çok iyi pazarlıyor. Beni benden daha iyi pazarlıyor ona.
hı hı hı.
Ondan dolayı da rahatlıkla işlem yapıyorum.
Ve uzun süreli bir ilişki hiç kopmadan devam ediyor o yüzden.
Devam ediyor. Evet.
Evet, teşekkürler.